Hoş geldiniz arkadaşlar. Tropico on altıda artık on üçüncü bölümdeyiz. Serinin sonuna doğru gelmeye başladık. Şehrimizi oluşturmuştuk. Fabrikaların hepsi bitti. En son burada bir turizm <clears throat> alanı inşa ediyorduk. Şöyle bir girelim, bir bakalım nelerimiz kalmış. Ee, şimdi turizm tarafına baktığımız zaman turizm tarafında bir tur ofisimiz kaldı yapmadığımız. Ticket olayını yapmıştık. Bu en son yaptığımız olay. Zaten buradan bölge seçiyorduk. Buradaki şurada gördüğünüz gibi piramit buraya bilet satıyordu sanırım. Öyle tahmin ettim aşağı yukarı. Ee, başka ne yapabiliriz? Baktığımız zaman Rehab Center, Drone, Hospital. Şu hastane mi? Şunu bir kontrol edeceğim. Kolossal, yani hastane gibi bir şey. Biraz daha büyük herhalde. Hemen şöyle bir kontrolümüzü yapalım. Bu bayağı büyük bir hastane. Ş-, ha, bu ayrıyetten yolda istiyormuş. Bayağı büyük bir hastanemiz oldu. Oyunu ufaktan bir başlatalım. Bu arada bina yapılana kadar abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar videoları. Biliyorsunuz videoların gösterilmesi için gayet önemli bir şey bu. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Bunu da hızlı bir şekilde yapalım. Bir tane arkadaşımız sağ olsun uyarmış, para çok niye hala şey yapıyorsun diye. Haklı. Ee, bunu da okeyleyelim. Evet, hastanemiz bitti. Başka ne yapabiliriz? Medikal doktor. Şunu bir kontrol edelim. Bu neymiş? Şöyle bir binamız var. Bu da ayrıyetten yol istiyor. Şu köşeye olsa çok güzel olur ama maalesef köşeye olmuyor. Şöyle sokabildiğim kadar içeri sokacağım. Arka tarafa bir tane binaya girer. Bu binayı da aynı şekilde yaptım. Maaşı yükselttim. İnsanlara yardım et tarzı bir sekmesi var. yedi yirmi dört çalışma. Okey. Ee, binaların, evlerin durumu nasıl bir onu kontrol edeyim ki boş yer vardır diye tahmin ediyorum. Ki aşağı yukarı yok gibi, dolmuş neredeyse. Bunu da halledelim. Bir de ayrıyetten şu kapsül house'a bakacağım. Bu tam bu üst üste mi çıkıyor acaba? Çünkü bayağı bir yüksek gözüküyordu. Şöyle bir yer bulursam şu binayı da bir denemiş olalım arkadaşlar. Şura yemedi. Ha, buranın da dışına çıkmak istemiyorum. Burada eğlence merkezi. Belki şöyle şuraya bir bırakabilirim. Bunu da hızlı bir şekilde yapalım.
Bir insan bir put tarzı bir şey diyor. Upgrade'inde yükselt, yükselt. Şimdi bu binayı refit dediğimiz zaman otele mi çeviriyor? Hmm, kapsül otele çeviriyor. Tekrar refit dediğim zaman eve çeviriyor. Yani şimdi bunu maaş şeyi yüksek tutmayacağız. Bunu da hallettik. Ş-, acaba şu binanın üstüne bir tane daha koyabiliyor muyuz? Onu merak ettim. Aynen. Bunun üzerine eklemeler yapabiliyoruz arkadaşlar. sekiz saniyeye kadar ekleme yapabiliyormuşum. Evet, bir kat daha çıktı. Bir kat daha deneyelim bakalım. Bir değişiklik olacak mı? Bakıyoruz. Yani burayı se-, biz sekiz kata kadar yükseltiyoruz herhalde. Hmm. Bir bakalım içinde kimler kalacak. Bu binayı da yapmış olduk en azından. Yapmadığımız başka ne kaldı? Habibat. Sağlık, fun, eğlence hepsi içinde miymiş bunun? Oo. Bu yaşam alanı. Büyük bir ihtimal bunun içinde bütün her şey içinde arkadaşlar. Bunu suya falan koyamıyoruz gördüğüm kadarıyla. Diğer madenlerle vesaire falan işimiz kalmadığı için bunu da deneme amaçlı. Şurada metromuz var. Şuraya bir tane bırakalım. Bunu da hızlı bir şekilde yapıyorum. Oyunu hızlandırdım. Şöyle bir baktığım zaman kamera sistemi vesaire. <coughs> Bu binamız da aynı şekilde yapıldı. Şu metro istasyonlarına bir bakayım da dışarıda adamımız kalmasın. Tamam, metro hattımız gayet iyi. Evlerde yapmadığımız bir şey kaldı mı? Şöyle bir baktığım zaman. Bunlar denize yapılıyor. Bu yüksek gelirli insanlar için kalacak bir alan. Şurada bir yerde bir alan görmüştüm sanki. Bir kare bölge görmüştüm gibi geldi ama acaba şura mı gözüme battı? Tamam, şuraya yapabiliriz. Burası da okey. Tamam, burada zengin insanlar kalıyor. Buraya baktığımız zaman normal seviyede insanlar kaldığını görüyoruz. Evlerin hepsi bitti. Şunlar ufak evler. Bunlara bulaşmayacağım. Şu havayı temizliyor. Ee, kenara koyduğun zaman kirliliği temizleyen bir uzantı. Evleri geç. Yapmadığımız botanik, fast food vesaire tarzı binalar var. Bu da bir nevi tur sistemi. Dans okulumuz yok. Bir tane dans okulu koyalım.
Şöyle. Buraya bir tane üç düz bina vardı. Şunu burada değil, burada mı acaba? Aynen. Bunu da bu araya koyabiliriz. C T R L'ye basmayı unutuyorum. Maaşları yükselt. Ağaçları yükselt. Burası da okey. Ee, ayrıyetten şu bizim şey ne oldu? Bir tane gemi yapıyorduk dev gibi. Bu gemide de eksiğimiz yok zaten. Buranın bitmesini bekleyeceğiz. Bunu hızlı şekilde yap seçeneği yok herhalde. Yok, bunu beklemek zorundayız. Bakalım, burayı da bekleyeceğiz artık. Ee, başka ne yapabiliriz? Şöyle eğlence sektörlerine girdiğim zaman yat kulüp, gazino. Bir tane gazino koyalım. Bu seviyeye kadar gelmişken hala gazino koymamamız da birazcık tuhaf tabii. Tamam, bu binayı da buraya koyalım. Gazinomuz doldu. Maaşları yükselt. Herhangi bir upgrade yok. İş kalitesini düşürüyor. Geliri arttırıyor. Geç. Ee, girenler iki kere ve uzun kalıyormuş. Gazino araştırmasıyla beraber iki kere ödeme yapıyormuş. Ya bunun upgrade'ini yapsak gayet verimli gibi duruyor. Bir tane bahçe restorantımız var. Onu da buraya bıraktım. Bunu da bulletini yaptık. Maaşı yükselttik. Upgrade'lerine baktığımız zaman on beş watt elektrik harcıyor. Servis kalitesi on artıyor. Tamam, pozitif şeyler. Bunu da halledebiliriz. Elektrik durumumuz ne durumda acaba? Şöyle bir kontrol ettiğimizde hala bir miktar elektriğimiz mevcut gibi gözüküyor. İşsizlik biraz artmış olabilir. İş çok. Aynen. Biraz nüfus artışı sağlayalım. Yani bizim göçmenleri buraya koymuştuk. Bunlardan bir tanesiydi. Ha, şu. Tamam. Bilgili insanlar gelsin şeklinde hallettik bu işi de. Başka ne yapabiliriz? Yat kulübünü ekleriz birazdan duruma göre. Kabareti aç açmamışız. Bunu bu tarafa bir yere yapacağım. Genelde bu tarafta bir destek istiyorlar. Teşekkürler. Bunu da buraya bıraktım. bir x'te devam edelim ki oyun fazla kaçırmayalım. Dans gösterisi varmış. Politik gösteri servis kalitesini düşürüyormuş. Servis kalitesini arttırıyor. Job kalitesini düşürüyor. Yok, gerek yok buna. Tamam.
Burada yapmadığımız bir burası kaldı. Bunda da festivaller tarzı bir şeyler mi düzenliyorduk acaba? Neyse, mühim değil. Şöyle yol için yer bıraktım. Şuradan şöyle bir yol çekeceğim yukarıya kadar. Buranın da hızlı bir şekilde inşaatını bitirelim.
Construction was finished today on Tropico's exclusive new El Presidente Club.
Hmm.
And if all you listeners are wondering what it looks like inside, then don't.
Personel öğrenme kapasitesi, kapasitesi on beş artıyor tarzı. Hepsinde aynı mı? Tamam. Herhalde hepsinde aynı. O zaman şöyle yapalım. Dindarlar düşük. Askeriye düşük. Konvers düşük. Konser. Askeriye ve konser. Askeriye. Konser. Ee, umarım yükseltiyordur. Yanlış. Oy. <laughs> on sekize düştü. Ee, bir de askeriye muhabbetini halledelim.
Sister Francesca denounced the El Presidente Club as a heathen den of iniquity this afternoon. It's currently unknown if this is related to the dismissal of her colleague earlier today.
Hmm. Bunlar birini aldı mı biri bir tarafa kayıyor ya. Anlamadım. Neyse. Bir dursun bakalım. Gene yani dindar, aydınlık, ya kapitalisti de kabul etti. Bir tane de komünist ekleyeyim be. Birini alıyorum, biri gidiyor. Birini alıyorum, biri gidiyor. Neyse, bu şekilde kalsın bakalım. Hmm, başka neyimiz var? Kulüp, yat kulübümüz var. Yat kulübünü yat bittikten sonra halledeceğim. Burada heykellerimiz var. Nükleer program işine girmedik. Space program. Space programımızda. Bunun acaba askeriyeyle bir alakası var mıdır ki? Onu buraya bırakacağım ya. Tamam. Aynen, bu askeriye ile alakalı bir şey. Maaşı yükselttim. Buna ekstra görev vesaire filan verebiliyoruz. Kirliliği yüzde beş azaltıyor herhalde.
Simplicity, that's my motto. If we have more gadgets, we'll forget how to work with our hands.
Power plant. Solar.
Here, Presidente. While you consider my proposal, try this mung bean casserole I made from recycled newspaper.
Hmm.
It's too late to save the planet, Presidente, so we should fly Tropico into orbit to survive the apocalypse.
Minister'a bizden birini ata diyor.
Consider my proposal while I run this simulation.
Solar plant daha kolay bizim için ya.
Ee, nerede bizim solar plant'imiz? Zaten lazım olacak bir şey. Onu da şuraya bırakabilirsem güzel. Bunu da buraya bıraktım. Bunu da halletmiş olduk.
You put the earth first and now everyone is happy.
Bunu da geliri yükseltelim.
Or they would be if they knew how important the planet was.
Fa- Bunun sandan başka solar muhabbeti var. yüzde yirmi beş verim düşüyormuş ama. Neyse, gerek yok buna. Herhalde düşüyor yanlış görmediysem. Başka ne yapabiliriz? Nerede kalmıştık? Eğlence alanlarımızda yapmadığımız yerler var. Botanik Garden'ı da yapalım da. Burada maşallah ağzına kadar dolmuş vaziyette. Bunu da aynı şekilde hızlı bir şekilde yapalım. Maaşları yükselttim. İşsiz personelimiz yok gibi. Evsiz muhabbetimiz o da yok gibi. Ev çok çok fazla var zaten. Burada okey. Ee, başka Baskır'da festival tarzı şeyler düzenliyorduk acaba galiba. Bunu da festivalle alakalı bir şey. Bunu da bir alalım. Bu da yol istiyor. Bunu da aldık, buraya koyduk. Bunu da hızlı bir şekilde yapalım.
Now available on the Tropican Health Service. Laser eye surgery for those who simply must have laser eyes.
Aynen, bu da festival düzenleyebileceğimiz bir bina. Ee, buralardan ışıklandırma vesaire falan yapacak herhalde. Tam mevki olarak gayet güzel oldu bence. Şuraya bir tane park alalım. Hiç buralara park vesaire koymadık. Tamam. Bir tane de birebir. Güzel. Ee, başka eğlence sektörüne baktığımız zaman şu fast food kaça kaç acaba? Onu da şu arkada yer yok. Şuraya bıraktım. Buranın da maaşı yükselttik. Burası burger satıyor. Ücretsiz verdiği şeyler var. Bu servis kalitesini beş arttırıyor ama bir dolarlık bir kayıp varmış doldurmalar için. Ee, başka arcade seçeneğimiz var. Burada tam eğlence merkezi oldu ha. Bunu da hallettik. Bunu da maaşı yükselttik. Bu da festival alanı. Bir tane de yok belki. Bunu da biraz böyle turistik alana koyalım ya.
Buradaki arkadaşlar da. Hayret, buraya niye olmadı acaba? Bunu nereye bırakacağız? Şimdi suya koyamıyoruz. Aa, ta, herhalde şöyle mağara tarzı bir yere koyacağız bunu. Sanki öyle bir görüntüsü var. Sanki şöyle bir mağara tarzı bir yere koyacakmışız gibi hissettim ama bunu da yemedi. Evet, aynen. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bu mağara ile alakalı bir şey. O zaman şunu şu belki şurada bir yere ayarlarız ya. Maşallah her yere de olmuyor. Her yere de olmuyor. Mesela şuraya bir yere yapmıştık biz bunu. Bak bu taraflara oluyor. Şu düz bir alan olması lazım, ikiye ikilik. Mesela şura gibi. Bakayım. Yok, burada yemedi. Hayret. Bunu turistik alana yakın yapmak istiyorum ama maalesef oyun bize o imkanı sunmuyor. Ya şehir burada. Biz gene bunu böyle koyacağız artık, yapacak bir şey yok. Tabii tekrardan yerini bulabilirsek. Heh. Şöyle bir tane de metro koridoruna ne olacak artık, metro ile gidip gelsin insanlarımız. <coughs> Burası da okey. Herhangi bir upgrade'i yok. İş kalitesi biraz düşük. Maskeli abilerimiz çalışıyor burada. Burası da okey. Son artık eğlencede bir şey kaldı mı? Parti yerlerimiz falan var. Şuraya malzemeler gelmiş mi? Bir bakayım. Hala malzemeler buraya taşınmamış maalesef. Şurada iş kalitesi yok. Bunu hiç kurcalamayacağım. Buradaki her şey yapıldı. Nükleer programda nükleer vesaire filan işlerine girebiliyoruz. Bunu da şöyle şuraya bıraktım. Bu da sağlıkla alakalı bir şey. Büyük erkek kardeşler.
The citizens are demanding elections.
Seçime gidiyoruz. Seçimden yana bir problemimiz yok. Bu dindarları kaybettik artık. Bir şey hakkında konuşmayacağım ya. Bir de nükleer programımız var. Burada nükleer bomba vesaire filan tarzı çalışmalar yapabiliyoruz. Onu da bıraktım.
My Tropicans, my people, my children.
Nükleer bombada şeye sıkıntı arkadaşlar. Şu nükleer bombayı yapıp yollarsak bayağı bir mokoko tarzında giriyor oyun.
Your prosperity is my honor. Your solidarity is my faith. And I gracefully accept your love.
Destekler filan düşüyor vatandaşın.
You are my Tropico.
Ya, turizmde kabin vesaire filan tarzı var.
Your Presidente hears the cries of the sick.
Ekonomik otel var. Bu da düşük gelirli insanlar için. O işe girmeyeceğim.
You say there are not enough doctors to label all the illnesses, but soon everyone will know the names of all their diseases.
Burada büyük hastanemiz var dedik. Şu mobil şeydi herhalde.
As we strive, God shall not forsake our beautiful shores.
Şurada evsiz insanlara, işte evlerde insanlara yardım ediyor. Küçük build diye bir seçenek var.
Our spiritual friends guarantee this, for which we owe them one, in this life and the next. So vote El Presidente for the future that you deserve.
Ne bileyim, bundan da şey gösteriyor herhalde. Gösteriyorsun.
All of you.
O oraya çalışıyor olabilir.
Viva Tropico!
Healing, bu da ee, şeyleri stokluyor herhalde. Bu salgın muhabbeti var ya. Bu salgın muhabbetini stoklayan bir sistem gibi gözüküyor. Baktığımız zaman aynen kure korse stoklayıp milletle yardımcı oluyor. Evsiz insanımız yok, işsiz insanımız yok gibi gözüküyor.
The world is an odd place, isn't it? One day.
Seni kabul etmeyeceğim. Ee, başka ne kalmış burada yapmadığımız? Bunlar su işini hala kimse söylemedi. Bilmiyorum. Bura yüksek ödeme. Girenleri yüksek mi ödüyor? Bir şey satıyormuş vesaire. Şu drone droveri drone'la sağa sola taşımadır diye büyük bir ihtimal tahmin ediyorum. Bu da inanç, eğlence ve turist zenginler için. Hepsi bir arada mı? Şunu da buraya bırakalım bakalım neymiş bu. Ya bu da bir nevi eğlence gibi bir şey anlaşılan. Upgrade, servis kalitesini arttır. Kullanan insanlarımız elbet olacaktır diye tahmin ediyorum. O kadar çok yer oldu ki millet nereye gideceğini şaşırıyor. Bu da sağlık vesaire filan eğlence alakalı bir şey. Bu kirliliği düşürüyormuş etrafta. Ama çok büyük bir sistem.
Etrafın kirliliğini bir miktar düşürüyormuş da koyacak bir yer bulamayız buna. Tamam, bu kirliliği düşürüyor arkadaşlar. Öyle ahım şahım bir kirli sistemimiz yok. Şu nükleerin ora biraz kirli. Gene bir deneme amaçlı belki şunun yanına bir koyalım bakalım. Kirlilik gerçekten düşecek mi? Tabi insan bulabilirsek. Nerede bu kirlilik seçeneği? Şöyle. Belki düşer, bakarız. Ee, drone servis bu, bu sistemlerin farklı versiyonu diye tahmin ediyorum. Drone to, bu da drone ile taşıma. İnsanları Zeppelin araya. Bunu da halledelim ya. Bunu bir noktadan bir noktaya taşıyor herhalde insanları da. Sırf deneme amaçlı şöyle bir tane bırakabiliriz. Bundan bir tane daha yapmamızı isteyecek büyük ihtimal. Aynen. Mesela buradan diyeceğiz ki buradan, aa, bir yere kadar taşıyor. Bir dakika. Tamam işte oğlum, buraya. Olmuyor mu? Set area. Heh, oldu. O zaman şu binayla işimiz yok. Bu binayı kaldırabiliriz. Bir de buraya şeyler lazım. Yani baktığımız zaman lojistik drone gelen gidiyor gibi. Mills. Neyse. Evet arkadaşlar, dronlarımız gördüğünüz gibi çatır çatır, millet artık uçan arabayla geliyor. Bu da okey.
Burada ihtiyacımız olup da yapmadığımız bir şey. Bu da sağlıkla alakalı. Orta seviye. Bunlar denize yapılacak şeyler. Buraya baktığımız zaman artık burası askeri. Askeri işine hiç girmedim. Defans I Q'yu da arıyorduk, buradaymış. Kargo vesaire filan binalar var. Bu işlere askeriye hiç girmedik. Askeriyle işimiz yok. Bu ne farm yapıyormuş ya? Burada bir farm seçeneği var. Bir bakalım. Bu para üretiyor herhalde. Şöyle bir yapalım bakalım. Bayağı da elektrik harcıyor. Ha, joins. Joins üretiyoruz. Join farmı da yapıyormuşuz. Şu an bir join yetmiş iki ve bir join için bir dolar. Birikeni artık bu şekil satıp şurada join farmı yapabiliyormuşuz. Artık join'imiz de var. Bunlar ekstra şeylerle gelmiş olan şeyler. Burada da yapmadığımız bir şu trade kaldı. Bu trade şeyi gösteriyor. Şöyle gene yapayım göstereyim. Ya bunu burada kullanmadım ama o kadar da gerekli mi bilmiyorum. Trend ürünleri mesela şöyle gösteriyor. Şu an neyin fiyatı artacak? Önümüzdeki sezonda neyin fiyatı düşecek? Bunu gösteriyor arkadaşlar. Başka da artık burada süsler vesaire falan var. Dünya haritası falan hepsini hallettik. Ve seriyi burada bitirelim. Destek yüzde seksen bir bin yedi yüz tarzı bir sistemimiz var. Bizim drone babalar nerede? Dronlarımız uçmuyor. Ha, şuradan doğru uçuyorlar. Üstüne mi tıklamam lazım illa? Demin burada dronlarımız uçuyordu. Şu an dronlarımız uçmuyor. Ya da ben görmüyorum. üç x alayım bakayım. Yok. Tamam, böyle bırakalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni serilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı, kayıt <laughs> abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Benim için çok önemli. Onu da çıkmadan önce söyleyeyim. Tekrardan hoşça kalın.